Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bu sefer size Mine Urgan'ın Bir Dinozorun Gezileri kitabını anlatacağım. Daha doğrusu çok anlatmayacağım. E, çünkü bu kitap öyle derin detaylı <laughs> anlatılacak bir yanı yok. E, ama çok keyifli bir kitap. E, kendi böyle kıvırdığım yerlerden e, nelerin ilgi çektiğimi, kitapla ilgili neyin farklı olduğunu, bir gezi kitabından farklı olan ne var onları anlatmaya çalışacağım. Yeni imajım da bu şekilde <laughs> beni böyle görmeye biraz alışım, bir süre böyle olacak. Bu kitabı bitirdim. E, şimdi başka bir kitaba, başka bir gezi kitabına başladım. Ve o gezi kitabının ne kadar, yani sıradan gezi kitaplarından bu kitabın ne kadar farklı olduğunu orada daha iyi anladım gerçekten. O kitabı çok okuyamıyorum mesela, biraz kalıyor, böyle tıkanıyorum. Ama bu sararak gitti. Zaten Bir Dinozorun Anılarını da okumuştum biliyorsunuz. E, o da acayip keyif aldığım, her saniyesinde böyle kendimi bulduğum, e, her sayfasında daha doğrusu bir kitaptı. O yüzden bunu da çok merak ederek almıştım. Şimdi bakalım bu kitapla ilgili ne anlatacağım. İçeriye geçelim. Evet arkadaşlar, bu kitapta e, öncelikle Mine Urgan'ın Bir Dinozorun Anıları kitabının devamı niteliğinde. Zaten yaşlılığında yazdığı iki kitap var. O da bu ikisi, Bir Dinozorun Anıları ve Bir Dinozorun Gezileri. E, gezileri Dinozorun Anılarından ziyade mesela anıları kısmında daha çok böyle e, Atatürk'le olan ilişkilerine kadar bütün ünlü e, edebiyat çevresiyle ilgili olan ilişkileri de vardı e, Anıları kitabında ve onlar çok ilgimi çekmişti benim. Onlarla olan işte yakın diyalogları, Mine Urgan'ın hayata bakış açısı vesaire. Bu kitapta da e, Mine Urgan'ın gezgin kişiliğini tanıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, Mine Urgan tam bir İstanbul hanımefendisi <laughs> imiş. Yani yazlıkları büyük adaymış mesela. Büyük adaya yazlığa gidiyorlarmış. Öyle bir e, şeyi var. Fransa'da altı ay kalmış ve bu altı aylık süreçte orada altı ay kaldığı sırada da yanında oğlu var. iki yaşındaki kızı burada İstanbul'da annesinde kalıyor. Ee, orada altı ay iş için gitmiş ve altı ay boyunca Fransa'yı gezmiş ee, mesela. Ve oradaki süreçte şey lafı çok ilgincime gitmişti benim. Ee, burada çok huzurluydum, mutluydum. Tek derdim İstanbul'daki kızımdı. Onu görmeyi çok özlemiştim. Bir de İstanbul'u çok özlemiştim. Sanki diyor burası bir ütopya, bir rüya gibi bir yerde esas gerçek hayat İstanbul'daymış gibi geliyor bana hep. Gerçek hayata dönmem gerekiyor. Bir şekilde hani bu rüya bir yere kadar artık ben gerçek hayatıma dönmeliyim e, kafasında. on iki bölümden oluşuyor. on iki bölümün her birinde e, ayrı bir şey var. E, ayrı bir ülke var diyebiliriz. Mesela birincisi Küçük Mutluluklar. Öncelikle bir örnek kısa gezilerinden bahsediyor. Sonra Deniz Tutkusu, sonra Eski ve Yeni Bodrum. Tam bir Bodrum tutkunuymuş. Bodrum'da da çok uzun süre yaşamış. Oradaki e, değişiklikler yapıldıkça onlara karşı çıkan tayfadanmış. Sonra Mavi Yolculuk, yine ünlü yazarlarla birlikte hep birlikte böyle bir tekneyle mavi yolculuk yapmışlar ve o teknede çok keyifli vakit geçirmişler. Gerçekten çok kıskandım o teknedeki arkadaş ortamını. Birbirlerini kandırıyorlarmış, işte şaka yapıyorlarmış, birileri Arap kılığına giriyormuş. Geldi onunla barışacağım deyip aslında çocuk evlenmiş meğerse falan, böyle karışık anlatıyorum şu anda ama çok komik hikayeler var içinde gerçekten. Ee, daha sonra Anadolu. Anadolu'da işte doğu tarafında nerelere gitmiş onları anlatıyor. Avrupa'ya yolculuklar. Avrupa'da İngiltere, Paris, Fransa gibi hmm, yerlere. Fransa'da Paris zaten aynı şey. İşte İngiltere, Paris'e ayrı ayrı başlık açmış. İtalya ve bazı Avrupa kentleri diye yine başka bir başlığı var. Ve buralarda arkadaşlar bu kitabın ayrımı şöyle şurada başlıyor zaten. Gittiği yerde arkadaşlar şurası çok güzel, buraya gidin, burası şöyleymiş, buraya gidin, şurası tarihi olarak şöyleymiş, buraya gidinden ziyade oranın e, insanlarını da ele almış. İnsanlarıyla olan gözlemi ve orada geçirdiği küçük keyifli anıları ele almış Mina Urgan. Daha sonra Sovyet Rusya ve Doğu Bloğu ülkeleri, daha sonra Amerika'da Los Angeles ve Meksika gezisi, burada on beş gün kadar kalmış. Amerika, New York, pardon, e, Los Angeles değil, New York ve Fransız, San Francisco'da on beşer gün kalmış. Bana yetti zaten diyor New York için. E, ama San Francisco'da beğendiği çok güzel yerler olmuş mesela. Ben de normalde bir Amerika aşığı değilim. Ama burada bu kitapta Mina Urgan'ın önerdiği bazı yerlerden çok güzel not aldıklarım oldu. Bir gün <laughs> kısmet olur da gidersek diye. Öyle yani arkadaşlar. Burada dediğim gibi bütün kitabı anlatacak bir durum yok. Ben size şimdi birkaç tane alıntıdan böyle hoşuma giden <laughs> keyifli sözlerinden bir şeyler okumaya çalışacağım. Küçük Mutluluk'ta mesela şöyle bir lafı var. Bunca felaket, bunca zulüm, bunca haksızlıkla dolu bir dünyada köpekler gibi mutsuz olmanın kolaylığını bildiğim için mutsuzluklarıyla övünenlere fena halde bozulurum. Mutsuz olmak bir marifet değildir. Çektiğin acıları gözler önüne sermemek, büyük kişisel mutlulukların peşinde koşmak, ayıbından vazgeçip küçük mutluluklara sığınmak, onlarla yetinmektir asıl marifet, demiş. Bu küçük mutlulukları tadabilmeniz için aile çevresinde huzurlu bir yaşantınız, başarıyla yürüttüğünüz bir işiniz, toplumda önemli bir mevkiniz, bol paranız filan olması şart değildir. Böyle ilkten sanki öyleymiş diyecek gibi geliyor, sonra şaşırtıyor bizi.
Hatta bunlar küçük mutluluklara zaman ayırmanızı engelleyebilir bile diyor. İşte burada mesela eski Yeni Bodrum bölümünde de bununla ilgili akşamları çıkıyordum diyor. Mesela işte içeceğimi koyuyordum, balkonda keyif yapıyordum, istersem denize giriyordum. Büyük bir deniz tutkunuymuş bu arada, yetmiş bir seksen yaşında bile denize girmiş. O sayfayı bulamayabilirim diye şimdiden söyleyeyim. Ee, orada da bir tane okyanus varmış. İşte orada üç beş emekli diyor gittik diyor. Oranın denizine girilmez diye emekliler havuzda takılıyormuş. Ondan sonra e, Mina Urgan da diyor ki kendim gibi bir şey buldum, deniz tutkunu. Adamın da bir bacağı <laughs> felçliymiş. Ondan sonra onu buldum. Ee, onunla birlikte diyor iki manyak, iki yaşlı manyak gecenin bir vakti okyanusta denize girdik diyor mesela. Çok güzel, çok hoşuma gitti benim bu. Çünkü e, aynı o bir dinozorun anıları kısmındaki başlangıç cümlesini ta- gerçekten destekleyen bir şekilde yaşlandım artık diye ölümü beklemek yerine yine yapabileceği, keyif aldığı her şeyi yapmış. Gerçekten ölene kadar e, büyük bir keyifle yapmak istediği her şeyi yaparak yaşayan bir kadın olmuş Mina Urgan. O yüzden çok da kıskandım açıkçası. Keşke biz de böyle kafalarla büyütülseydik diye düşündüm. Ee, İnşallah becerebiliriz. Bunları okudukça çok hoşuma gidiyor. Tabii ki ama insanın da bir yaratılışı var. Yine de kendimizi değiştirebilirsek ne mutlu bize yani. Bir alıntı cümleye daha bakalım. Mesela diyor işte iş yerinizde gün boyunca çeşitli aksiliklerle boğuşmuşsunuz. Akşam eve dönerken trafik sıkışıklığından ötürü sinirleriniz tamamen bozulmuş. Sonunda oturacak yer bulamadığınız kalabalık vapurdan itile kakıla inip perişan bir halde Kadıköy'e varıyorsunuz. Evinize doğru yürüyünce kafeslerdeki kuşların ve çiçeklerin satıldığı yerin yanından geçerken bir güvercinin uçtuğunu görüyor. Çingene kızlarının sattığı karanfillerin kokusunu alıyorsunuz. İşte bir güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil diyen Melih Cevdet'in dizesi aklınıza geliyorsa ve o dizeyi mırıldanarak yürüyorsanız buradadır mutluluk demiş. Muhabbet kuşlarının cıvıltısını duyuyorsunuz, denize bakıyorsunuz, batan güneşe bakıyorsunuz ve havanız tümüyle değişiyor. Fransızların bir lafı varmış, işte douceur de vivre diye. Ben tabii ki söyleyemiyorum bunu Fransızca olmadığı için şu an. Ee, dediği duyguyu, yani yaşamanın tatlı keyfinin verdiği küçük mutluluğu tadarsınız diyor. Ne yazık ki çoğumuz bunun farkına bile varamadığı, bu önemsiz görünen ama aslında çok güzel şeyleri göremezseniz, koklayamazsanız, duyamazsanız yandınız gitti demektir. Sinir içinde evinize dönersiniz ve yaşamı kendinize de çevrenize de zehir etmekten başka çareniz kalmaz. İşte bu küçük mutlulukların insanıymış bence Mina Urgan.
Doğa herkese, özellikle acı çekenlere mutluluk sunmaya hazırdır her zaman. Yeter ki benliğimizin kafesinden, her bir yanı kapalı o daracık kapkaranlık kafesten çıkabilelim. Derin bir nefes alıp çevremize şöyle bir bakabilelim. Kör olmayalım, sağır olmayalım doğaya diyor. Kedilere tutkuyla bağlananlar, bu da başka bir alıntısı, bu da değişime gittiği bir konusu gene. Ee, kedilere tutkuyla bağlananlar öteki insanlardan bambaşka bir soydandır bana kalırsa. Bu soy gerçekten soylu bir soydur. Belirli bir kültür düzeyi ve duyarlılık şarttır kedileri tutkuyla sevebilmek için. Kaba saba bir höndüğün kedi sevmesinin bir yolu yoktur demiş. Dünyanın en büyük şairlerinden biri olan Charles Baudelaire, kedi severlerin şahı olmasıyla bilinirmiş. Bunlar hep küçük mutluluklar sayfasında. Burada bence de diye not aldığım bir kısım var, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bana kalırsa en keyifli okuma güzel bir bahçede iki ağaç arasında kurulmuş bir hamakta sallana sallana okumaktır. Üçüncü bir ağaca bağladığınız ipi ara sıra çekersiniz. Okurken sürekli sallanabilirsiniz. Bundan daha güzeli bir teknede deniz sizi sallarken okumaktır. Ben de bunu çok severim gerçekten. Ya da ağaç altında oturarak. Şimdi deniz tutkusu bölümünde deniz tutkusunu anlatıyor. Denize girmek beni bütün sıkıntılardan arındırır. Dertlerimi alıp yok eder. Hastalıklarımı iyileştirir. Ağır bronşitlerle denize girdim. Öksürüğüm azaldı. Yüksek ateşle denize girdim. Ateşim düştü. Şu sırada seksen yaşındayken ve dört kaburga kemiğim kırıkken havalar biraz ısınınca denize gireceğim günleri özlemle bekliyorum demiş. Hava kapalıyken de denize girerim. Hele yağmur altında yüzmek büyük bir keyiftir. Ee, şimdi gelelim. Ee, Anadolu bölümünde İstanbullular eskiden tatile yine İstanbul'un kıyı köşe yerlerine gidermiş. Kimsenin aklına başka Türkiye şehrine gitmek gelmezmiş. Bir yere gidilecekse de Avrupa'ya çıkılırmış. Avrupa'ya gidilirmiş. Ee, iç turizm denilen olay yetmişli yıllarda başladı diyor. Marmaris'e, Antalya'ya falan gitmeye başladı insanlar diyor. Anadolu bölümündeki hikayeler de çok güzel ve komik arkadaşlar. İşte Mina Urgan'ın farkı burada başlıyor. Oradaki insan gözlemlerini, bölgenin yöresel gözlemini, kendi yaşadığı hikayelerin ilginçliğini e, anlatıyor. Yani böyle sadece bir bölgeyi duymuyorsunuz. Orayı hikayeleştirerek anlatmış. Ve bu üslubu zaten aradaki kendiyle dalga geçtiği için o komik mizahi yönü de olduğu için kitap çok akıcı gerçekten. E, keyifle gidiyor yani. Ben çünkü sürekli psikoloji kitabı okuduğum için arada bir böyle gezi kitapları okuyarak mola vermeye çalışıyorum.
Bu da onlardan biri oldu ve gayet keyifli, keyifli geçti. Avrupa'ya yolculuklar kısmında Avrupa'da ilk önce Paris'e gitmiş. Paris'teki sanatı çok övüyor mesela. Fransa, Fransa'nın, Paris'in e, insanlarını değil, diyor ki, <laughs> işte o cümle burada arkadaşlar, onu buldum. Gerçek yaşamımdan koptuğum duygusuydu bu. Türkiye'de, Türkiye dışında olduğu zaman özlem bir yana beni çok daha fazla tedirgin eden daha önce değindiğim bir başka duyguya da kapılırdım. Gerçek yaşamdan kork- kopma. Sanki gerçekler dünyası Türkiye'deydi, yabancı ülkelerde bir düşler dünyasında yaşıyordum. Bu düşler olmasına güzel ama artık uyanayım, memleketime geri döneyim diyordum kendi kendime demiş. En uzun Fransa'da kalmış dokuz ay. Ee, ondan sonra da başka uzun kalamadım yurt dışında diyor. Hep memleket hasretiyle memlekete döndüm diyor. İşte bu duyguyu tadıyormuş demek ki. Belki de biz burada zorluklarla yaşamaya o kadar alışmışız ki e, zorluk olmayan bir ülkede yaşayınca her şeyin düş gibi olduğunu, bu bir yerde bozulacak illaki düşüncesiyle zaten burada da iyi bir şey olduğu zaman kesin bir şey olacak, bu bozulacak diye bir kafaya sahip olduğumuz için e, orada da öyle bir düşünceye giriliyor herhalde ve Türkiye'ye döneyim, e, tanıdık gelen duyguya geri dönme ihtiyacı oluyor diye düşündüm. Arkadaşlar burada söyleyecek, şey yapacak çok yer ve şey var. O yüzden hepsine tek tek değinirsem bu video bitmez. <laughs> E, şimdilik sadece size özet olarak anlatacağım. Salacak'ta kalırken de rakı hikayesi de çok komik. Ceplerinde son birkaç şeyleri kalmış, e, paraları kalmış. Bununla git rakı al, karpuz, kavun al falan demiş arkadaşı Salacak'ta. Ondan sonra e, bir tekelden almış alacaklarını. Dönerken rakı şişesi kırılmış yolda. Her tarafa koku yayılmış falan. Diyor ki eve diyor rakısız dönemezdim. Başka paramız da yoktu. <laughs> O yüzden saatimi sattım. Saatimi adama verdim rehin olarak ve rakıyı, kavunu vesaireyi aldım. Yine öyle döndüm diyor. Ertesi gün diyor paramızı falan temin ederek gittik saati geri aldık diyor. Yani rakı tutkusu da deniz tutkusu kadar çok gerçekten rakıdan vazgeçmemek için her türlü şeyi yapmış. Ee, diğer bir hikayeye gelirsek. Ee, mesela Paris'e ilk gittiğinde hep misafirlerin arkadaşlarının yanına giderek gerçekleştirmiş bu gezileri bu arada. Ee, işte birisi Avusturya'da, Avusturya mıydı Macaristan mıydı? Birinde tanıdığı büyükelçiyi tanıyormuş. Büyükelçisi onun çocukluk arkadaşıymış. Paris'te yine çocukluktan tanıdığı arkadaşları kalıyormuş vesaire. Onlar da kalıyormuş. Ve çok fazla sanatsal etkinlik olduğu için Paris'te sabah çıkıp akşam geç saatlerde eve dönüyordum diyor. E, evlerinde kaldığım insanlar beni görmüyorlardı bile diyor. Hani o yüzden şikayet ederlerdi. Bir günde çıkma da senin yüzünü görelim, hani buraya bize mi geldin, şey mi <laughs> geldin gibi.
Paris'in e, sanat olaylarını çok övmüş. Hiçbir yerde olmayan bazı filmler orada bazı yerlerde sergileniyormuş. Sırf o filme gitmek için e, bir bilet almış ve o filmde arkadaşlar, e, o film hangi filmdi ya? Bazı Paris sinemalarında çok önemli filmler gece yarısı on iki seansında tek bir kez olmak üzere gösteriliyormuş. E, Cehalet Meydanı'nda bir sinemada da Pasolini'nin hiç görmediği ve merak ettiği Teoreması gösteriliyormuş arkadaşlar. Şubat başlarıymış, lapa lapa kar yağıyordu. Buz gibi sokaklarda yürüdüm. Fazla üşüyünce bir kahveye sığınarak gece yarısını bekledim diyor. Ondan sonra on ikiye yirmi kala sinemanın bomboş holüne daldım. Gişeye yöneldim. Bilet satan kız eğer yedi seyirci olmazsa projeksiyon yapılamaz. Ee, çok önemli filmler gece yarısı sergileniyor. Gece yarısı oluyor ve sadece yedi seyirci alıyorlar. O yedi seyirci de tamamlanmadığı sürece film gösterilmiyormuş. Çok ilginç değil mi gerçekten? Demiş. Öteki seyircileri beklemek zorunda kalmış. Öteki <laughs> seyircileri beklerken de arkadaşlar birileri gelmiş işte falan beş kişi olmuş. Sinema saati de yaklaşıyormuş. Bir kişi yok. Bir kişi eksik kalmış yine. O da e, Mina Urgan'da sokağa çıkmış. Sokakta sırtında falan paçavra olan bir e, adamı yoldan çevirmiş. <laughs> Gel sana sinema ısmarlayacağım diye. Ondan sonra çalıştım ama hiçbir şey anlamadı diyor. Ondan sonra sizi sıcak bir yere götüreceğim deyince adam anlamış. Ha tamam o zaman deyip gelmiş peşinden. Ve iki bilet daha almış. O evsiz barksızı sinemaya götürmem saçmaydı belki. Ama diyor hali bana dokunmuştu. En azından bir iki saat de olsa rahat bir yerde oturup ısınmasını sağladım diyor. Böylelikle sinemada yedi kişiyi tamamlamışlar ve izlemişler. O sokaktan o kişiyi çevirip sırf o filmi izlemek için şey yapması yani çok komiğime gitti benim. Gişeden biletleri alırken iki tane çift bana ayıplayan gözlerle baktı. Hani bizim böyle şey olmaz, onu bizim gireceğimiz sinemaya niye sokuyorsunuz falan diye. Film bittiğinde biletçi kız ortadan kaybolmuş, beş kişi çıkmış ama adam hala içeride uyuyormuş. E, uyukladığı koltukta onu bıraktım diyor. Ne oldu ertesi gün bilmiyorum. Genellemeler doğru değildir elbette diyor ama Fransa hakkındaki yorumu şu. E, Fransa'ya, Fransız edebiyatına, Fransız kültürüne, bu kültürün bir parçası saydığım bütün Fransız yemeklerine hayranlık duyarım. Ancak diyor Avrupa'nın hiçbir burjuvası bir Fransız burjuvası kadar sevimsiz olamaz bana kalırsa. Çünkü birbirlerine hiç iyi davranmıyorlarmış. Yaşlılara vesaire hiç iyi davranmıyorlarmış arkadaşlar. Ya böyle e, varlıklı kişi olduğun zaman olduğu zaman karşı kişinin varlıklı olduğunu anladıkları zaman iyi davranıyorlarmış. Varlıklı olmadığını anladıkları zaman kötü davranıyorlarmış. O yüzden zaten Mine Urgan'a çok sevimsiz gelmiş. Mesela yine Fransa'da yaşanan şu olay da çok garip. Bir pazar sabahı Pont des Arts'ın taht banklarından birinde oturmuş keyif ederken Notre Dame'ın önündeki meydanda korkunç bir rock müziği başladı. Bu münasebetsiz gürültünün oradan geldiğine inanamadım diyor. Katedralin rock müziğiyle ilahi <laughs> söyleyerek gençleri kiliseye çekmeye çalışıyorlarmış.
Çok kötü gerçekten, çok itici geldi bana demiş. Tepeden tırnağa karalar giymiş bir papaz kürsüye çıkmış, orkestra konumundaymış. Rock müziğin sözlerini anlayınca hayretten dondum kaldım. Hazreti İsa'yı, Meryem Ana'yı, İncil'i, azizleri, cenneti, melekleri filan konu edinen dinsel bir şarkıydı bu. Yani rock müzik yaparak çocukların dikkatini çekmeye çalışıyorlar ama rock müzikle dini vermeye çalışıyorlarmış aslında. Yani bu dinin her yere bu kadar karıştırılması, bu şekilde zorla insanlara şey yaptırılması e, gerçekten çok can sıkıcı. Halbuki dinin özünde böyle bir şey yok. Zaten özünden uzaklaştırıyorsun dini yani. Sevgiyle ve istenile, istenildiği ölçüde yapılması gereken, e, korkuyla, zorla, böyle sinsilikle, arka plandan değişik planlarla böyle insanlara dayatmak yerine tercihe bırakılsa, sevgiyle e, zaten her şeyin karşılandığına inanılsa belki bu kadar zor olmayacak. Paris bir güvenilir bir kent değildi diyor. New York e, kadar tehlikeli olmamakla birlikte her an soyulabilirsiniz. İngiltere'ye geldiğimizde arkadaşlar, Londralılar Parisler gibi sokaklarında değil evlerinde yaşadıkları yaşıyorlardı diyor. Çünkü diyor sinemalar, tiyatrolar falan akşam yedi buçukta başlıyormuş. yedi buçukta son seanslarını veriyormuş ve kapanıyormuş. Ancak özel üyeleri için bazı gece, gece kulüpleri varmış sadece. Ee, İngilizlerin gece hayatından pek hoşlanmamaları onların püriterliğinden, püritenliğinden kaynaklanıyordu herhalde. Protestan İngiltere, Katolik Fransa'dan kat kat daha bağlıdır din ve ahlak kurallarına demiş. Örneğin papazlar tatil günlerinin olduğunda e, Fransızlar o gün istediklerini yaparlar, canları istediği gibi yaşarlar. İngiltere'de ise pazar Tanrı'ya tapınma ve kiliseye gitme günüdür. Eğlenmek yasaktır pazar günü İngiltere'de. Çok ilginç. İngiltere'de arkadaşlar çok nezaketli bir ortam varmış. Yani e, ya, hafif yaşlıyım diye diyor, e, sürekli bana yer veriyorlardı diyor. Bir Paris'te Parisliyle kolayca kuramadığınız ilişkiyi İngiliz'le kurabilirsiniz diyor arkadaşlar. İngilizlerin böyle bir sıcakkanlılığı ve insana değer verme olayı varmış. E, yani yaşlı diye mesela e, otobüslerde birbirlerine yardım ediyorlarmış. Bu hanımefendi şuraya gidecek, bu sana emanet ediyorum, bak ben burada ineceğim falan diye e, bildiğiniz hani bilmediği yere gidecek birisi var diye ona yardım etmeye çalışıyorlar. Mesela şu da çok ilgincime gitti. Yine İngiltere'de soğuk olmadıklarını anlamak için bir pub'a gitmeniz yeterli diyor. İngilizlerin hep soğuk bilinirler ama aslında o kadar soğuk değiller diyor. Ee, uzun süre içki içmesin, içilmesini engellemek amacıyla bu meyhaneler, uzun süre içki içilmesini engellemek için İngiltere'deki meyhaneler arkadaşlar akşam altıda açılır, gecenin on birinde kapanırmış. Bizim burada gecenin on birden sonra iş yapmaya başlıyor.
Publarda herkes arkadaştır, herkes birbiriyle konuşur. Hiç tanımadığınız bir adam sizde hiç gözü olmadığı halde bir içki ikram eder size. Romalıların bir sözü vardır. Bir insanın gerçek kişiliği içince meydana çıkar derler. Ben bunu Türklerin sözü diye biliyordum açıkçası. <laughs> Romalıların sözüymüş. Demek ki İngilizlerin gerçek kişiliği de soğuk ve mesafeli değil, yumuşak ve sevecendi diyor. İşte böyle olaylarla arkadaşlar biraz anladınız bence olayı. Ee, böyle küçük küçük tatlı hikayeleriyle hem kendi yaşadığı. Çünkü bak e, sadece uzaktan görüp de şu cam şöyleymiş, burası böyleymişten ziyade Mina Urgan şehrin içine yayılıyor. Oradaki bütün etkinliklere, bütün etkinlikleri derken hani o zaman onun bulunduğu süre içerisinde gerçekleşen etkinliklere, publara, kafelere vesaire giderek oranın insanıyla birebir etkileşim halinde. O yüzden bunların deneyimini aktarmış burada. Ve dediğim gibi esprili bir dille anlatmış. Zaten arkadaşları olan eğlenceli anıları da çok komik. Ee, yani çok akıcı bir kitap arkadaşlar. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Keşke bir kitabı daha olsa da onu da okuyabilseydim diye düşünüyorum açıkçası. Ee, sonunda, e, en sonunda Amerika yolculuğu var. Amerika yolculuğunu son yaptığı sırada yetmiş bir yaşındaymış. on üç saatlik yola gitmiş yetmiş bir yaşında. Amerika yolculuğuna, ikinci yolculuğuna daha doğrusu yetmiş altı yaşındayken çıkmış arkadaşlar. New York ve San Francisco'ya gitmiş. Ee, az önce yetmiş bir demiştim, özür diliyorum. Ee, Amerika'da New York'u çok beğenmemiş. Çok fazla binalar olduğu için. San Francisco'yu da aynı şekilde. Ancak orada bir saat uzaklıkta Central Park'a gidiyordum diyor. Friends'in çekildiği <laughs> biliyorsunuz ki. Central Park'ta e, Manhattan ne kadar yapaysa Central Park o kadar doğaldı. İnişleri çıkışları vardı, kaya yığınları vardı, gölcükler vardı, ağaç kümeleri vardı diyor. Ve Londra'daki Regent's Park e, ya da Kensington Gardens gibi çiçeklerle süslenmemişti. Her şey gerçekti diyor, yani doğal bir parkmış gerçekten Central Park. Her şey doğanın yarattığı gibi kalmış arkadaşlar. Yine Amerika'da Greenwich Village varmış. E, Greenwich Village de çok fazla övenler olmuş. Manhattan'da gökdelenlerden sıkıldıkça otobüse binip bu Greenwich Village'e gidiyormuş. Aslında Greenwich Village'ın, Village çok yanlış söylüyorum farkındayım ama şu an kusura bakmayın. Hiçbir özelliği yoktu aslında diyor. Yani Greenwich köyü diyeyim. Manhattan adasının içinde bulunduğu halde Manhattan'a hiç benzememesi bana çekici geliyordu diyor. Çok sadeymiş, hiçbir şey yokmuş böyle. İnsan azmış, araba azmış, işte gökdelenler azmış. O yüzden diyor oraya kaçıyordum. Lüks yoktu, gösteriş yoktu diyor. Küçük dükkanlar vardı diyor. New York'ta da en çok sevdiği yer Long Island olmuş arkadaşlar. Ee, çocukluk arkadaşı Ziya Şav'ın oğlu New York'ta yaşayan Mustafa Brooklyn'den geçerek beni oraya götürdü.
Manhattan'dan sadece otuz kırk dakika uzaklıkta diyor. New York Atlantik Okyanusu'nun kıyısında kurulduğunu ancak oraya geçince anlıyorsunuz. Uçsuz bucaksız kumsallar varmış. Ne güzel. Rockaway gibi dünyalar güzeli koylar vardı. Rıhtımlara irili ufaklı birçok tekne bağlıydı. Balığa çıkmak isteyince bunlardan birini kiralıyordunuz demiş. O da çok güzelmiş. Anladığım kadarıyla diyor varlıklı insanlar Manhattan'da oturuyor. Halbuki Mina Urgan Manhattan'ı hiç sevmemiş, her taraf gökdelen olduğu için. Daha az parası olanlar Brooklyn'de oturuyorlar diyor. Ayrıca hiç kimsenin gidip görmek istemediği, sanki hiç yokmuş gibi davranan bir kent olan Harlem'i merak etmiş arkadaşlar. Harlem oranın e, kötü semtiymiş. Buranın Bağcılar ve Esenler <laughs> gibi diyebiliriz İstanbul'un. Türkiye'nin neresi deriz bilmiyorum. Şimdi şeylik yapmayalım. E, Harlem'i gidenin başı belaya girer diye adı çıkmış arkadaşlar. Dünyanın en zengin kenti New York'un yok, yok sayılan yoksul ve kara yüzüymüş Harlem. Filmlerde hiç gösterilmeyen evsizleri, yani evleri olmadığı için sokakta yaşayanları orada gördüm diyor. Los Angeles'ta da görmüştüm onları diyor. Bu varlıklı ülkede açlıktan sürünmek için illa kara soydan gelmek şart olmadığını, ne gariptir ki evsiz barksızların hepsi beyaz soydandı diyor. Çok ilginç bu da gerçekten. Aralarından biri yüreğimi sızlattı. Küçük çünkü kaldırımlarda yatarken göğsünün üstüne koyduğu kartona evim yok ve AIDS'im var yazmış. Üzücü. Mesela şunu başka gezi kitaplarında bulamazsınız muhtemelen. Diğer anlattıklarımı da bulamazsınız ama bu çok ilginç bir bilgi. New Yorklular Channel on üç dedikleri kablolu bir özel televizyon izliyorlarmış. Her gün bu Channel on üçte değerli tiyatro oyunları, filmler, konserler, dokümenterler sergileniyormuş. Yani orada işte konsere, tiyatro vesaireye gidemeyen Channel on üç kanalı aracılığıyla değerli tiyatro, film ve filmlere ulaşabiliyormuş arkadaşlar. Şu çok ilginç geldi yine bana, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Berkeley'de öğrendiği bir şey, gri panterler diye bir şey varmış arkadaşlar. Yaşlılar böyle bir üye kurmuş kendilerine. Bu gri panterler e, eski hippi grubuymuş. Eski bir hippi grubunun şeyiymiş, e, derneği gibi bir şeymiş. Mine Urgan'ı da hemen kendilerine üye yapmaya çalışmışlar. <laughs> Ondan sonra hippi akımının Kaliforniya'da başlamasından dolayı böyle bir şeyin olması burada pek şaşırtmadı beni demiş. Hippilik para kazanmayı ve mevki sahibi olmayı her şeyden fazla önemseyen American Way of Life denilen yaşam biçimine ve establishment denilen kurulu düzene son derece ilginç ve sağlıklı bir tepkiydi aslında hippilik diyor. Hippiler yaşamda para ve mevkiden çok daha anlamlı olduğunu, anlamlı şeyler olduğunu haklı olarak savunuyorlardı diyor. Ben de bu arada hippi akımını çok severdim, saygı duyardım. Ee, özgürce ve doyasıya yaşamak istiyorlardı. Paradan ve konumdan, konumla değil diyor. Özgürce ve doyasıya yaşamak her şeyden önce istedikleri şey buydu diyor. Ancak ne yazık ki bu akım hangi değerlerin yıkılması gerektiği, bunların yerine hangi değerlerin konulması gerektiği gibi sağlam bir ideoloji üretemediği çok ortalıkta dağınık ve eğlence düşkünü de oldukları için biraz zamanla yozlaştı, zıpırlaştı ve sonunda yok oldu demiş. A B D'de hippiler değil artık yuppiler var demiş. Yine Kaliforniya'da arkadaşlar, bunu söyleyerek bitireyim diye düşünüyorum. Bunu söyleyerek bitireyim. Kaliforniya'da yaşlıların kendilerine bakacak birini eve almak yerine yerleştiği bir otel varmış. Otelde yaşlılar huzur evi niyetine o otelde kalıyorlarmış. Niye huzur evine gitmiyorsun da bu otele yerleştin diye sormuş. O, o otelde biraz kalmış. Hatta Mine Urgan'ı çok sevmişler. Gitmesini <laughs> istememişler. Sen de gel buraya yerleş falan demişler. Mine Urgan diyor ki neyse ki Türk'üm. Türk olduğumdan çok memnunum ama diyor eğer Türk olmasaydım ve Kaliforniya'da yaşayan bir yaşlı olsaydım kesinlikle yaşlılığımı bu otelde geçirmek isterdim diyor. Neden? Çünkü e, oradaki yaşlılar şey diyormuş işte, her gün yeni insan görüyoruz. Yeni insanlar gelip gidiyor bu otelde. Hem keyfimizi çıkarıyoruz. İşte yatağımız toplanıyor, ütümüz yapılıyor, yemeğimiz akşam sabah hazır. Ee, hem genç insanlarla, çocuklu ailelerle vesaire hep iç içeyiz. Ama yaşlılık evinde, huzur evinde yani hep böyle yaşlılarla bir aradasın. Ama gençlerle bir arada olunca insanın daha çok yaşam enerjisi oluyor gibi bir şey varmış. Yani bu da benim hayatımda ilk defa duyduğum bir şeydi. Yaşlıların yaşlılıklarını otelde geçirmesi ve bununla ilgili bir otel olması, hani bunu kabul eden otellerin olması. Kaliforniya'da böyle bir şey varmış arkadaşlar. O da benim çok ilgimi çekmişti öyle yani. Ee, en sonunda da gezilerine dair kitabı okuduktan sonra zaten fotoğrafları var arkadaşlar. Şöyle mavi yolculuktan fotoğraflar. İşte orada tek tek yazarların isimleri yazıyor. Budapeşte Macaristan gezisinden arkadaşlarıyla şurada falan. Burada öğle yemeklerde. Çok tatlı kitap, tatlı bir insan Mina Urgan gerçekten e, yaşıyor olsa imzalatmak için bu kitabı kendisine tanışmak isterdim. Gençliği de çok değişik. <laughs> Öyle yani arkadaşlar, bu kitap da böyle. Şimdi olan kitap Mine Urgan'ın kitabı ve çok tatlı üslubuyla sizi keyifli bir e, kitap okuma serüveni yaşatıyor. Nerede okursanız okuyun, illaki kitap okurken sizi gülerken yakalayacaklar. Buna da kefil olabilirim. Sizin de okuduysanız bu kitabı neler düşünüyorsunuz? Başka bu kitaba benzer kitaplar var mı bana önerebileceğiniz? Bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Hoşça kalın.